Evet arkadaşlar, ben Batuhan, VaStEr Games'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle MineZ oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız. MineZ. Ben daha önceden bu oyunu oynuyordum. Ulaş da oynuyor. Ee, dedim çekelim dedik. Olur dedi. Öyle işte. Kit to Tools'umuz gelmiştir. Yarım saatte bir Kit Tools alabiliyorsunuz. Bu arada e, işte MineZ değişiklikler var. Buraya chest yazayım. E, itemlarımı görün. Var baya. <laughs> Var baya. Ulaş'ın da vardı. Fail. <laughs> Vardı ama neyse, şimdi Ulaş'a sormadan anlatmayayım. Oyun biraz kasıyor. Kasmasa ne olacak? Kardeşim kasma. Heh. Ok. Bitti. Şimdi ilk önce taş, tek bir taş kılıçla gidelim. Görün. Al işte birisi zombi yüzünden. Aha. Ha. Birisi zombi yüzünden kesildi. Yavaş gitti biraz lan. Oğlum. Var ya. Sabah sabah çok laglı oluyor. Zombinin kafası yok lan, yere bakan. Bir de yukarı bakıyor. Oha. Hmm. Lan vuramıyorum. La. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Heh. Ve Rotten Flesh'leri yemiyorsunuz arkadaşlar. Rotten Flesh'leri satıyorsunuz. Burada birkaç tane zombi çeşidi daha var. üç zombi var arkadaşlar. Birisi minik zombi. Çok hızlılar. Ama öldürünce... Oha. Aa, benim zombim çıkıyor lan. Bunu bilmiyordum. Öldürünce şey oluyor. Golden Apple çıkıyor. Büyük zombi. Onlardan da bir e, Golden Apple, bir de şey çıkıyor. E, lan bu zombi niye bana vuruyor? Böyle bir şey yoktu ki. Allah Allah. Neyse. Ee, büyük zombiden de hem et çıkıyor hem de Golden Apple çıkıyor. Biz o zaman bir şunu alalım. Kare haritasına gidelim. Orayı da göstereyim. Ee, dün oha. Dün girmemiştim. Bayağı değişmiş.
Hani buralar böyle değildi. Da burada butonun olması gerekiyor değil mi? Burada buton olması gerekiyor. Peki neden yok? Neden? Neyse biz gidelim. Lan ne oluyor lan? Server normalde böyle değil. <laughs> Arkadaşlar. E, ben bolca. Hah, şükür sağ ol. Neredesiniz? Oha. Benim zombim ne oluyor şimdi lan? Bunu öldürünce bana itemlarım mı geliyor? Ben bu muyum? Oha, kaç tane benim zombim var lan? Aa, küçük zombi. Evet, gördüğünüz gibi o küçük. Oha lan, oha. Oha, gelme. Çekmeyin o. Lan ölmüyorsunuz mu lan siz? Sabah sabah çok laglı bir ortam. Lan, oha. Oha. Lan lagı. Ben şunu koyarım arkadaş, bir de kaçarım. Lan nasıl hızlı gidiyormuş benim zombilerim. Gelmeyin lan. Aa, birini öldürdüm mü ben? Evet, şu da dev zombi arkadaşlar. Öldürmesi biraz zor ama böyle iki üç kişiyle giderseniz rahatça dönersiniz. Benim en sevdiğim zombi, en sevmediğim zombiler şu küçük zombi. Aa, şimdi yedik. Çünkü küçük zombi var. Aha da ana. Öldüm. Ne diyor? Server resetleniyormuş. Ee, bu da böyle bir işte tanıtım videosu oldu. MineZ'lerimizin devamı gelecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.